Yayaları ezmeyelim.
Yaya geçidi diye bir şey yoktur arkadaşlar.
Ama motor bilmiyorum, burada tehlikeli bence, cesaret edin.
Sen sever misin motorlu erkek?
Korkarım. Çok zor hayat.
Annem arabasını kullanıyorum. 500 bin kilometrede gitmiyor araba. Konuş konuş, devam ettir.
Kemerinizi taktınız mı? Arkadayız diye güvenmeyin hiçbir şeye.
Hayır, hayır.
Özgürhan Bey, merhabalar.
Çekiyor şu anda.
<laughs>
Sen buradan ama bataryanın...
Ben hiçbir şey görmüyorum.
Çok iyi.
Hadi bismillah.
Güneş gözlüğümü takın da yakışıklı olayım Özgürcüğüm.
Hep yakışıklısın.
Oğlum daha şu arabayı çıkarsam da sonra...
Kamera.
Dikkat, maganda geliyor.
Senin...
Teşekkür ederim.
Aslı aç aç videoyu aç aç.
Açıyorum, hazır mısınız?
Bittim ben.
Bu bet sesimi duyan herkes toksik ilişkilere hoş geldiniz. Ben Aslı.
Ben Öykü.
Öykü Hanım neredeyiz Allah'ını severseniz ya?
Arabadayız ama pişman olmak üzereyim.
Bu fantazi nereden çıktı hocam?
Kimin fikriydi lan bu?
Kimin fikriydi bu Özgür Bey?
Merhaba.
Hello. Bakın onlar da var.
Özgür dedi ki arabada çok tutuyormuş. Öyle dedi. Biz de yapalım dedik.
Kesin var ya en tıklanmayan videomuz da bu olacak.
Tabii hayatım rahat battı diyebilir miyiz?
Şey dedim.
Evet.
Masada kahvemizi içerken konuşmak yerine rahat battı. Sıcaktı, çıktık hayatım burada. Klimada sesi karışıyor dediler. Klima da yok. Yanik yanik.
Aslı çok zor her şey. Ha.
Her şey çok zor hayatım.
Annem arabasını kullanıyorum. 500 bin kilometrede gitmiyor araba.
Evet öyle demeyelim. Teşekkür ediyoruz Fatma Hanım'a.
Sağ ol anne.
Destekleri için teşekkür ediyoruz Fatma Hanım'a diyelim.
Öykü çok sallanıyor.
Sus lan.
Eyvah eyvah.
Sus. Düz yolda gidiyorum.
Satma bizi.
Bantlarla tutturduk. Benim altıma bir şey koydular yükselmem için. Onurum kırıldı birazcık. Nereye gidiyoruz?
Starbucks. Bence bunu hak ettik.
Demiştik ki Starbucks'a o para verilmez.
Sus Aslı sus.
İkimiz bir tane iki pipet.
<laughs> Tabii tabii.
<laughs> Amcık böyle.
Hayır biz birer tane içebiliriz. Onlar düşünsün.
Evet.
Doğru, biz şu an bu programın yüzleri olaraktan.
Şey yapalım ya. Türk kahvesi var mı acaba? Ama geldi galiba Türk kahvesi Starbucks'a.
Var mı?
Var var. Böyle garip ama tadı kötü.
Vallahi.
Ay biz ne konuşuyoruz be?
Ay hiçbir fikrim yok.
Boş muhabbet dönüyor.
Ay şey konuşuyoruz bu hafta. Platonik aşklar.
Çok verimsiz bir konuşma olacak çünkü ben yokum yani.
Ne açıdan anam?
Zor.
Ne?
Aynı anda hem laf yetiştirip hem kullanmak. Aslanım hiç platonik aşkınız oldu mu?
Ay o hayatım. <laughs> Ay dolu hayatım. Ama dizi karakterleri sayılmıyor değil mi?
Normal insan.
Normal insanlardan da bir iki tane oldu. Bir tanesi gay çıktı.
Aa,
<gasps> Saçmalama.
Allah belamı.
nasıl anlamadın peki?
Ay anlamamış olabilirim. Maskülen gayler vardır. Anlamadım.
Peki yürüdükten sonra mı gay olduğunu öğrendin?
Ben yürüyemem ki kimseye.
Nasıl yani?
İçimde yürürüm. Eylemsel yürüyemem. İlk adımı atamam. İlk adımı sen at. <laughs> Asla atamam hayatım. Sonra baktım olmadı. Bir şekilde olmadı.
Öyle. Sonra olmadı.
Gay çıktığı için olmadı.
Bir tanesi, diğeri de beni tercih etmedi.
Diğeri?
<laughs> Bir tanesi beni şey yapmadı, affedersiniz, kale almadı. Olmadı yani benim.
Peki çabuk atlattın mı? Bir de atlatamayanlar var ya hani platonik aşkın arkasından ağlayanlar.
Ya platonin arkasından ağlamak biraz zevk veriyor. O yüzden çok çabuk şey ölmeyiz değil mi?
Aslı.
Çok çabuk bir
Öykü
Ben
şey yapamam.
Hanım.
şeridimizde gittiğimiz sürece sıkıntı yok Öykü.
Yayaları ezmeyelim.
Yaya geçidi diye bir şey yoktur arkadaşlar. Heh. Konuş konuş devam ettir.
Kemerinizi taktınız mı arkadayız diye güvenmeyin hiçbir şeye.
Hayır, hayır.
Hayatım sizin oldu mu platonik?
Benim platonik oldu sanırım ama ben de senin gibi yürüyemediğim için kimseye yine kendi içimde yaşayıp hayatıma devam ettim.
Ya.
Yani.
Ama böyle şey gibi, divan edebiyatı gibi oluyor.
Aynen.
Aynen.
Abartıyorsun.
Platonik zaten sanatçı olamazsın abi. Platonik olması lazım ya.
Evet.
Nazım Hikmet gibi yüzlerce sevgilin olacak.
Doğru.
Her birinden gereken payı alacaksın, nasibini alacaksın.
Doğru. Doğru. Doğru abi.
Abi bizim bu arada dış sesler şu an geliyor mudur lan? Trafik sesleri.
Kornaya basmayalım.
Mix'te hallederiz, ayıpsınız ya.
Bir kapattım şu an.
Oo.
Ya, hayatta kalamayız.
Böyle de gidemeyiz.
Hayatta kalamam.
Çok rüzgar. Aynen, arkadakiler açık kalsın.
Aslı böyle gidemeyiz.
Soyunurum vallahi.
Onlarınki daha çok olsun. Böyle güzel.
Arkadan bize hehleyin lan.
Çıkarım üstüm başımı.
Aslı ben tıkanıyorum.
Ben nefes alamadım.
<laughs>
Açalım mı? Biraz cam açalım.
Ama açmayalım.
Ama arkalar açık yavrum. Gelecek şimdi size. Klimayı da açın.
Hadi inşallah.
Oğlum arkadan buraya nasıl gelecek fiziken ya?
Ha.
Klima daha kötü oğlum seste. Üflüyor.
Aa, Kenan Doğulu'nun konseri var. Kuşum Aydın da varmış. Gidiyor muyuz?
Kuşum Aydın'a gidelim.
Aslı ben dayanamadım açtım.
Tamam ben de açıyorum o zaman.
Duymayın dedim. Zaten bu bölüm.
Hava 72 derece. Kışın yapmadık şunu. Ne oldu?
Allah!
Çukura girdik.
Hiç tutamıyorum abi.
Ama platonikte bir de ne var biliyor musunuz?
Şu an sesimizin duyulmadığına eminim.
Evet.
Anlat.
Platonikte önemli noktalar. Bir.
Ha.
Çok uzatma, takılmayın çok. Yani baktın karşılık alamıyorsun, bir yere kadar dramını yap sonra geç. Onunla uğraşılmaz. O ne lan?
Ha.
Aşk dediğin karşılıklı bir şey. Boş ver, zararlı.
Evet, mesela yıllarca platonik olanlar var. Hiç anlamam yani. Peki
Başka biriyle de sevgili olmuyor. Arkadaşlar platoniğinize de sadık kalmazsınız be kardeşim. Zaten öyle bir şey olmayan birine sadık kalıyor yani, değil mi? Değişik bir kafa yani.
Tabii tabii.
Bilmiyorum, bence garip bir.
Sizin hiç oldu mu platonik? Arka team.
yani ben kimseye platonik aşık olmam.
Sen duygusuz tekisin zaten biliyoruz.
<laughs> Öncelikle
Biliyoruz yani.
Özgür bence kontrolü bırakmadığı için var ya, Özgür kontrolü bıraksa aslında ne olur yani? Sırılsıklam olur Özgür.
Vallahi diyorsun. Ay Özgür'ü de sırılsıklam bir göreydik, iyiydi.
Bu aşık olabilir mi lan?
Instagram Özgür. <laughs>
Ay! Peki sizin aranızda ilk kim aşık oldu?
<laughs> Söyle söyle. Gönder gelsin.
Onat liseden beri peşimden koştu. Üniversite 2'de okey dedim.
Lisede Shakespeare'deki kız diyordum, dönüp bakmıyordu bana. O zaman böyle siyah giyimli imolardandı.
Ama kızın ismiyle seslenmiyor musun öyle? Ben de bakmazdım yani.
Shakespeare'deki kız.
Bence daha seksi bir şey yani.
Öyle yağmurlu bir günde arkadan bana yanaştı. Shakespeare'deki kız sendin değil mi? Yıllar sonra karşılaştık dedi. Sonra etkilenmeye başladım.
Sonra sen bunun kim olduğunu hatırladın mı?
Hatırladım, hatırladım.
Ay.
Hatırladım. Aa dedim, sen benim şu şey hiçe saydığım çocuksun.
<laughs>
Sen benim şu görmezden geldiğim şeysin. Ama klavye falan çalıyordu. Bir hoşuma gitmişti.
O zaman saçların uzun muydu Onat?
Uzundu.
Uf.
Yani, uf.
İyi de, iyi de. Yine iyi de. İyi de.
Bizim kaç yıl oldu?
Bize mi? 8 seneyi devirdik.
Hı. Çok da...
Maalesef şey, evet. Hı.
Maalesef dedi Aslı.
Onat niye böyle yapıyorsun? Sinir zor şeyde beni sinirlendiriyorsun. Ezik. Arkamdan koştuğunu her bütün dünya biliyor.
Yok, sizin aranızdaki alev tükenmez arkadaşlar. Ben...
Teşekkür ederim.
Geçen bölümde ispatladık değil mi kardeşim?
Evet, çok kötüydü. Hala travma.
Soğuk bir şey içmeye ne kadar var Öykü?
Aa, bilmiyorum Starbucks nerede lan?
Şey vardı ya çocuklar, ne kadar kaldı, ne kadar kaldı, ne kadar kaldı.
Nerede?
Bu trafik nedir?
Bilmiyorum, çok sıcak. Açıyorum camı. <laughs> Bayağı etkili oldu. Biliyor musun? Gitti bütün arabalar.
Açılmadı. Gördünüz mü, korna çalınca yol açılmıyor. Ben bak sizin için bu kamu spotu.
Korna çalmaya bayılırım. En büyük hobim. <laughs>
Böyle çalmaya gerek yok. Camları açıp bağırsan da yeter, belki aynı etki yaratıyor.
Maganda girl.
Bak Onat şoförlüğüme laf ediyor ama kendi arabası vuruklar içerisinde.
Vuruk mu?
Öz.
<laughs>
TDK.
Sen...
Bağırmayın, camlar açıktan küfür etmeyin. Bağırma abi. Kullan dedik ya orta boyla.
Cool lime! Cool lime! Arkadaşlar 3 kere falan pil bitti. Çünkü burası çok sıcak. Kamera kendini kapatıyor.
Ben de kendimi <laughs> kapatacağım şimdi sıcaktan. Çok sıcak.
Ve şu an çocuklar Starbucks'a gitti. Kesin yanlış bir şey alacaklar. Çok eminim yani.
%100 eminim. Yani böyle mesela atıyorum sarı bir şey isteyeceksin, mor alacaklar falan yani.
Aynen.
Öyle bir şey gibi.
Biraz klima yazsak sence ne olur?
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey. Ben bağırarak konuşurum.
Ayağa verelim.
Mikrofona yaklaşalım. Ay nasılsınız hayatım, biraz siz anlatın.
Evet. Çünkü biz anlatamayacak kadar terledik.
Abi hafta içi gündüz saati etraf ne kadar kalabalık ha.
İnsanların işi yok demek ki.
Aynen öyle abi. Baksana. Kalabalığa bak.
Oh.
İnanılmaz.
Oh. İyi geldi.
Öykü karnım acıktı.
Ay keşke yiyecek bir şey söyleseydik. Hindi fümeli falan.
Arayamayız da şimdi. Sandviç gibi bir şey mi?
Şey, duman yolu da söylesene hindi fümeli.
Gelsinler bir daha gönderelim. <laughs> Hindi fümeli!
Hindi fümeli!
Rezillik, rezil mahvol. Bir tek bu duyulacak çekimde diye. Bu bitmez. Akşam mesai buralarda bitecek. Abi
Şunu öğlen sıcağında yapmayaydık iyiydi biliyor musun?
ya da hani daha uygun bir mevsimde yani hayatım hava 37 dereceyken yapmasaydık ki şu an klima iyi geldi ama.
Allah aşkına ama iyi geldi. Şu an bak modum da yükseldi.
İyi geldi. Şu an vallahi yükseldim. Hadi platonik hayatım, hadi platonik.
Serinledik ya. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Lütfen böyle bir setup'ı beğenmediyseniz bize söyleyin de biz de uğraşmayalım.
Hani şey yani biz sizin için yapıyoruz. Beğenmediyseniz çabuk söyleyin, bir daha bu eziyete girmiyor. Ama beğendiyseniz de bu eziyet çekilir sizin için yani sıkıntı yok.
Uzun yol mu yapsak bir kere?
Yok çok yakışıklı bir çocuk çıktı şu an, gördün mü?
Evet. Ben de onu kesiyorum.
Acayip maşallah. Allah sahibine bağışlasın. Evli barklı kadınım hayatım.
Ay.
Ben sadece öylesini söyledim.
Ama bir şey soracağım. Biraz fazla şeydi.
Ne?
Elit. Ben o kadar, ben bad boy.
Evet biraz fazla uslu.
Uslu.
Uslu. Arkasından bakarken yanlış anlamayın yani.
Aynen.
Öylesine baktım. Önümden geçti.
Gözüm takıldı.
Ay hindi filmi Aslı ya.
Tamam gelsinler bir daha yollarız içeri, bir şey olmaz.
Sen de şu an çekiyor mu?
Çekmiyorsa yazıklar olsun kameramıza ya. Gerçekten yazıklar olsun yani.
Dur bakayım bir kapatıp tekrar açayım.
Tamam. Çok iyi.
<laughs> Çekiyormuş.
Çok iyi. Deneme yaptık.
Neyse, platonik aşk. Hiç konuşamadık bu şeyi, özür diliyoruz. Kim istediyse bunu çünkü bizden istedi bir de yani.
Dalga.
Allah bizi kahretmesin.
Abi motoru öyle yapma ya.
Buna bir de ekstra para veriyorlar ya.
Bu ses çıksın diye mi?
Evet, Harley Davidson.
Etkilenelim diye mi yapıyorlar bunu?
Hiç etkilenmiyor. Adam da 1.50.
Ay mahvolduk ya burada, karizmandan yıkıldık ya, öldük.
Çekil git.
Basma basma, yapma yapma. O ne ya, osuruktan teyyare gibi bir şey zaten o. O ne Allah aşkına, parçalanacakmış gibi duruyor ayol.
<laughs> Motor çok saçma bir şey. <laughs> Öyle ama.
Ama motor bilmiyorum, burada tehlikeli bence, sert edin.
Sen sever misin motorlu erkek?
Korkarım ben. Motorlu erkek severim.
Hayır, motorlu erkek. Bana.
Seksi bir şey. Ama kendim kullanmaya korkarım.
Yok canım. Biz anca Vespa.
Oradan mı açılır? Doğru. Buyurun efendim. Toksik 1, toksik 2, toksik 3, toksik 4.
Teşekkür ederim.
Kahveleriniz.
Yemek!
Sandviç.
Yemek verin! Arka taraf besle bizi.
Geliyor. Ya atayım şöyle.
Ne bu, hangisi bu?
Buyurun. Bilmem. Bak bakalım.
Bakalım.
Sanırım.
Ondan sonra anam.
Abi platonik olmasa aşk olmaz abi. Aşk dediğin şey zaten platonik bir şey.
Biraz doğru.
Karşılıklı bir şey değil aşk ya. Aşk platonik bir şey ya.
Biraz doğru.
Evet bu arada. Herkesin kendi aşkı kendine yani.
Nokta.
Doğru.
Evet.
Kendi istediğimizi, kendi beğendiğimizi karşıdakine koyuyoruz.
Ay.
Sonra aşk zannediyoruz yani.
Mesela ben Robert Pattinson'a aşığım.
<laughs>
Aşkım o sayılmıyor sanki.
Böyle aşığım.
Sanki sayılmıyor.
Aslı aşıksın. Aşıksın. Sen aşıksın arkadaş.
Ben aşıksın arkadaş.
Allah <laughs> ya Rabbi. Herkes magandalık yapıyor ama.
Çıkma, yürü çıkar bu, dur.
Herkes bir dakika bekleyebilir mi? Öykü geçecek de.
<laughs> Teşekkür ederim herkese.
Evet, herkes dursun. Biz mukbang çekebiliriz. Bize sponsor olmak isterseniz buyurun gelin.
Helal.
<laughs>
Helal.
Videonun başında
Ben...
Bismillahirrahmanirrahim.
araba kullanırken nasıl boğuldum?
Çok iyi, çok iyi.
Şey çok iyi. Öksür öksür. Öykü ölümden döndü.
Amına koyayım ben <coughs> mukbang yapamam demiştim.
Öykü ölümden döndü. Yaz başlık. Çok iyi.
Dışarıdan yemek yiyip kahve içenlere salladığımız için özür diliyoruz. <laughs> Aslı kamerayı yesene onu. Özür diliyoruz. Yapacak bir şey yok. Şu an kaç para harcadığımızı düşünmek istemiyorum. Çünkü hayata bir kere geldik.
Hı hı.
Hı hı.
Kızdan beklediklerimize bak. Arabayı kullanıyor.
Evet.
Bir şeyini içiyor, bir şeyini yiyor. Bir yandan toksiği takip ediyor.
Özgür, Tinder'da mısın sen? Bak hala da soru soruyorum amına koyayım.
Evet. Tinder'da mısın derken
Tinder'dan dateleşiyor musun?
zamanında öyle şeyler oldu tabii ki.
<laughs> Şu an olmuyor mu?
Olmuyor.
Doğruyu söyle, sesin inceldi. Neyse, bu Özgür'ün date'e çıktığı anlamının değişeni değiştirmez. Özgür, haftada kaç kere date'e çıkıyorsun?
Ya Tinder abartma yani Öykü. Haftada sadece 3.
<laughs>
Haftada kaçtan sonra kaşarlanıyorsun bu işlerde?
Bu dedi.
Öykü.
Tam bir fuckboy ya. Abi bir şey söyleyeceğim. Bunu izlerken karnı acıkan özür dileriz. Önünüzde böyle yiyoruz.
Evet.
Kusura bakmayın ya.
Ama yemin ederim Starbucks'tan sandviç yiyoruz yani.
Gerçekten karnımız çok acıktı. Kurban olayım. Kusura bakmayın kardeşim. Deyip.
<laughs> Ama mukbang böyle bir şey ya.
Değil mi?
Tabii.
Onat'cığım rahatın yeri şeyinde mi? Yerinde mi?
Mis, misler gibi.
Keyifli misin?
Sağ solu kesiyorum.
Dobi'yi alma.
Sağ solu kes.
Aslı duydun mu? İtler kızlarını kesiyormuş ona.
Hayatım beni az önce hatırlamıyor musun?
Platonik takılıyorum arabada şu an.
Ben sana ona hesap sorabilecek halde miyim? Siz arabada yokken birbirlerine bir şeyler yediriyorlar arkada Öykü.
Bunlar aşk aşk.
Bu da güzelmiş.
Fena değil.
Kaçtın bu?
Dediğine takmadı bile, biliyorsun değil mi?
Bravo.
Bu şekilde uzun yola gidelim.
Uzun yolda bu performansı <laughs> ben sergileyemem. Ona kullansın.
3 saatlik toksik diyorsun.
Hı hı. Buradan açacağız.
İzlenmez lan 3 saat.
TikTok canlı yayın lan.
Ha, canlı yayın.
Hı.
Ayıcık at.
Hı.
Okey.
Şey mesela işte bilmem ne tesislerinde durmamızı istiyorsanız ayı atın falan. <laughs> Yolda böyle görev tamamlayabiliriz. İşte Aslı çıksın bir benzinliğin tuvaletine gitsin, incelesin orayı, puanlasın, geri dönsün.
Aynen.
Böyle görevleri tamamlayabiliriz.
Aşkım görev isteseler inceleme değil de başka şeyler isterler. Şimdi beni konuşturma.
O da iyi.
Görevine göre konuşulur. Her şeyin bir fiyatı var.
Bence yolda fanlarımızla buluşalım. Fanlarımızın yazda gidip bedava tatil yapalım.
<laughs> Onu deme, sonu deme. Baştan kur cümleyi hayatım.
Abi bu araba serisi zor oluyormuş. Buna bir çözüm bulmak lazım.
Evet. Motora dikkat et.
Bana dikkat etsin o.
Her zaman büyük araç kazanır.
Her zaman Öykü kazanır ya. Benim <laughs> trafikte karşı konamaz bir üstünlüğüm var.
Tabii tabii. Ben kemerimi taktım. Kemeriniz takılı mı?
Hayır.
Çok iyi ya.
Aslı. Aslı senin kocan maganda asıl.
Öyküyü arabanın içinden değil de arka arabadan görmen lazım. Tam o zaman tam maganda oluyor.
Ne demek o?
Ben senin arkandan birkaç kere denk geldim ya.
Ha?
Ben de böyle
Aynı yerde dönüp doluyor muyuz lan biz?
Ya sen ezik gibi aynı şeritten gidiyorsun diye bana niye laf ediyorsun lan? Acemi şoför.
Aa, çok iyi.
canavarsın, canavarım canavar.
Burada bir şey söyleyeceğim size.
Ha.
Ben şeye ayar oldum ya.
Neye?
Hı.
Biz orada durduk diye bizi bir darladılar ya, bir rahat bırakmadılar.
Bale.
Ha.
Burayı biz kiraladık.
Para istiyor.
Sokak.
Para istiyor.
Allah'ın sokağını! Nasıl ki? Nasıl oluyor ya bu?
Ulan Etiler'de durması 5 zaten şey 20 liradan başlıyor.
Ama Starbucks'ın önünde duruyordum. Restoranın da önünde durmuyordum ki.
Onların restoranıyla alakamız yoktu oğlum. Burası bizim.
Ne?
Tekrar bağırtamazsınız.
Kamera!
İyi mi?
Aslı tut tut kamerayı, çıkacağım, yokuş çıkacağım. Aa, böyle bir prodüksiyon var mı ya?
Oğlum böyle bir çekim şekli var mı ya?
Bu nasıl teknik ekip ya?
İyi miyim? <laughs> Bismillah.
Tut Aslı!
Ne kadar ekmek o kadar köfte. <laughs> Bizi bu kadar beslediğiniz için bu kadar teknik. İki tane Starbucks alsaydınız daha fazla yapardık.
Dahası ne besleyelim ha?
Allah belanı vermesin. Teyze mahvoldu. Teyzenin yüreğine indi, Allah belanı
Çarptın mı?
Öykü ne yaptın?
versin. Yemin ederim şuradaki teyze bıraktı.
Neyse küçük bir çukur vardı ve çukura girdik ve ben de fren yaptım. Bu kadar büyütmeye gerek yok. Hiçbir yere çarpmadım.
Kesinlikle katılıyorum.
Ben kemerimi takıyorum.
İnsana kesinlikle çarpmadım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay şimdi gerçekten çarpıyorum. Okey. Siktir git lan.
Oğlum. Şşş.
Bak taksilerim şu her yerde durabilirim psikolojisi var ya. Var ya oğlum.
Oğlum. Bak. Ya yeter
Yok şaka yaptım.
Aslı.
oğlum, aynı yolu dönme. Başka yoldan gezelim.
Takipçiler...
Aslı gidiyor.
Sizin yüzünüzden. Teknik ekip sizdiniz.
Sizin ben bantladığınız kamerayı
Aslı takipçilerimiz düşüyor, takipçilerimiz düşüyor.
Neydi bizi?
İyi misiniz?
Abi milletin midesi bulanacak ya videoyu izlerken. Bu fikri ya, bu kimin fikriydi ya? Gözlüklerini takmış, opçuk opçuk şeyini yiyor.
Şero. Şu kafanı çıkar şuradan da göster herkese.
Allah.
Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam artık gidelim ofisimize gidelim ya.
Bizi izlediğiniz için
Tamam hadi gidelim yeter.
Teşekkür. <laughs>
teşekkür ederim.
Söyle söyle abone ol falan de.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ha?
Bizi izlemeyi unutmayın.
Yemek fetişi yapmayın.
Bu stili inşallah beğenmemişsinizdir. Çünkü her hafta bu eziyet zor.
Platonik aşktan bir sikim konuşmadık. Allah bizi kahretmesin.
Platonik teyzeye dikkat et. <laughs> Teyze zaten son dakikalarda oynuyor.
Yaya diye bir şey yoktur. <laughs>
<laughs> Bir şey olmaz teyze. Sebebi olmayalım. Platonik aşk sıkıntı bir şeydi. Bu arada düşmez herhalde. Platonik aşk sıkıntı bir şeydir. Bunu sen oraya gir gel bir de bana. <laughs> Mümkün değil sen oraya girmen.
Aslı bana olan inancın kalbimi kırıyor kardeşim ama kesin giremeyeceğim.
Platonik yorucu bir şey. Böyle şeyler yapmayın. Karşılıklı aşk olun, huzurlu ilişkiler yaşayın. Tamam mı?
Öykü sesi duyunca dur.
Tak!
Onat maviye çarpabilirim değil mi?
Çarpabilirsin.
Mavi bizim araba oluyor.
Sen araban yani.
Dikkat dikkat dikkat.
Ya inan Oscar'lık oyuncu koyayım. Oscar'lık.
Ben ona almayalım demiştim araba çekimini.
<laughs> Hala arabaya vuruyor. Ulan gideceğim. Şakasız gideceğim arabana vuracağım ha. Kardeşim hani sokamazdın lan?
Adamsın.
Geri geri soktum lan.
Helal olsun.
Adamsın.
Amık gibi jipi.
Her türlü deliğe itinayla girdi.
Adamsın. Öp beni. <laughs>
<laughs> Neyse teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Ay şu kemeri çıkaracağım, bu da beni gırtlakladı. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Umarım sevmişsinizdir.
Mahvol.
Sevmediyseniz de biz stüdyomuza geri dönmekle çok mutlu oluruz.
Mahvol.
Hadi bir kamera bakıp selfie alalım.
Hadi bir hüpürdetin.
Buradan bir şey çekeriz.
Hüpürdetin bakayım.
Evet, thumbnail şey yapalım.
Hüpürdetin.
Ama ben öbürde tamam pipetim yok.
Çok güzel.
Gidelim mi?
Hadi.
Yandım, benim götüm yapıştı deriye.
Durdum.
Onu yiyeceğim ben.